相手をよく見て動きを予測するんだ。俺は依然ルミリオンだ。なんだ、なんだこいつは。
頑張れ。ヒーローになって助けて。
İbisinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne mi oynuyoruz? Hero, Boku no Hero Academia, My Hero One's Justice dövüş oyununu oynuyoruz. Benim sevdiğim bir anime. Ben ilk başta mangasıyla başlamıştım. Sonra animeye çevirmişlerdi. Onu da izledim. Ve sevdiğim bir evren, güzel bir anime, güzel bir manga. Ve sizinle beraber sürtük pataklamamız yok mu? Ha? Bir yandan sürtük pataklayacağız, bir yandan da muhabbet edeceğiz ha. Aa, muhabbet, muhabbet. Ulan, ulan. Eskiden ya bir anime gerçeği var. Yani anime toksikliği gerçeği var. Ben bir tek One Piece'de yani eskiden öyleydim. Yani One Piece'la alakalı birileri bir şey dediğinde yani sinirlenirdim. Onu hemen savunmaya geçerdim. Fanboyu olurdum. Ama insan büyüdükçe anlıyor ki yaptığın şeyin saçma olduğunu. Çünkü herkesin senin sevdiğin şeyi <laughs> sevme yani sevmesi gerekmez. Onu demek lazım ha. Onu demek lazım. Anime toksikliği. Bugün ilk başta ben bunun muhabbetini yapmak istiyorum. Bu arada ben oyunda Hero bölümünün senaryosunu bitirmiştim. Bugün büyük ihtimalle Villain'e geçeceğim. Yalnız joystick'im bozuk olduğu için ben bunu klavyeyle oynuyorum. Yani joystick'i bir türlü şey yapamadım. Büyük ihtimalle yenisini almam gerekiyor. Ama alırız be ustam. Alırız ha. Ha alırız. Para bir şey. <laughs> O buralar hızlı hızlı geçeceğim. Çünkü ya bilmiyorum ben spoiler ya neyse ya büyük ihtimalle buradan da spoiler yemezsin. Çünkü cidden çok hızlı geçiyorum. Vlaine'in bölümlerini oynarken siz de bir yandan da muhabbet edeceğiz. Anime toksikliği. Ya ben şeyi ya bir şey çok popüler olursa anime janrasında yani çok fazla izleyiciyi elde ettiğinde aslında bu dizilerde, filmlerde de bence aynı toksiklik var. Olunca millet şey yapıyor. Yani onu savunmaya geçiyor. Sen nasıl? Ne? Lost'ta kötü dizi mi diyorsun? Senin anı <laughs> ne? Naruto, Bleach, One Piece bok gibi mi diyorsun? Seni yok ederim. Bilgisiz, cahil. <laughs> Oh, böyle bir toksiklik vardı ya. Ben anime topluluğuna girmiştim Ankara Üniversitesi'nde. Eskiden biz işte ilk başta Japani Artı diye bir gruptu. Sonra işte o görsel kültür topluluğu oldu. O da şeyden geliyor diye. Görsel kültür topluluğu ismi de bir animedendi. Genshiken miydi? Tam hatırlayamıyorum ama o topluluğun içinde bayağı zaman geçirdim. Hatta iyi arkadaşlıklar edindik. Halen görüşürüz. Yani güzel günlerdi. Ha, güzel günlerdi. O günlere dair ya aslında anlatmak istediğim bir anı var ya. Biz bir ara işte böyle Türkiye'de ilk cosplay partisini düzenlemişti Furkan adında arkadaşımız Torikon. İşte sonra biz de o Torikon'a bağlandık. Yani cidden Türkiye'deki ilk cosplay partisi bir küçük bir pub'da olmuştu Kızılay'da, Ankara'da. Ve çok eğlenceli. 50-60 kişi katılmıştı herhalde. Herkes elinden geldiğince cosplay yapmıştı. Bayağı sağlamları da vardı. Yani işi ciddiye alan. Güzel günlerdi. Sonra işte böyle ara ara buluşmalar olurdu. Bir gün Laser Tag organizasyonu olmuştu. İşte oraya da 15 ya da 20 kişi toplanıp gitmiştik. Ama ben Laser Tag'e giremedim çünkü <laughs> paramı oraya verirsem ne yemek yiyebilecektim o gün içinde. Ne arkadaşlarıma tabii bunu söylemedim. Çünkü söylersem büyük ihtimalle çekmeye çalışacaklardı. Ama ben bunu saklamayı tercih ettim. O sırada da bir öğle işte herkes AVM'de olduğumuz için farklı farklı yerlerden yemeğe gittik. Benim tayfamda tabii ki bir arkadaşım vardı ve çok açtı. Bizi Pizza Hut'ın o zamanlar sınırsız pizzasına davet etmişti. Dedik ya biz bu sınırsız pizzaya gidelim be ustam. Doyarız. Ya ben çok aç değildim zaten. Yani açtım ama çok aç değildim. Yani Pizza Hut'ta sınırsız pizza yiyecek kapasitem yoktu. Ama arkadaşımız kırmamak için gittik de bütçeye de yararlıydı. Ama yediğimiz pizzalar, o pizzalar iyi miydi? Kötü müydü? Tabii ki <laughs> kötüydü Pizza Hut'ta. Ya kartonun üzerine yumuşak bir şeyler koyuyordu. Biraz tadı oluyordu. Bir de zaten kenarını yemiyorduk. Daha fazla yer olsun diye. Biz o zamanlar içecek sokamıyorduk. Çünkü artık onun şeyini almışlardı, güvenliğini. Garsonlar hep tetikteydi. Bir de millet hemen yiyip gitsin diye böyle aynı pizzalardan sürekli üretirlerdi. Hiç hoşlanmazdım. Yani margarita aslında güzel bir pizza ama oradaki margarita çok güzel değildi. <laughs> Ama olsun be ustam, güzel anılardı. Orada pizza yedikten sonra şeyi hiç unutmuyorum. İşte çıktık sonra gidip bir AVM'nin süpermarketinden içecek alıp sigara alanına çıkmıştık.
Orada ya rüzgar esintisini hiç unutmuyorum. Bana hep onu hatırlatır. Oturup muhabbet etmiştik arkadaşlarla. Keyifliydi. O hep bir, o an şeydi böyle. O kenarda oturup rüzgarın esişini hissettiğim an kendimi tüy gibi hafif hissetmiştim. Çünkü sevdiğin insanlarla beraberiz, muhabbet ediyoruz. Gündelik hayatı ya da işte gelecek kaygısı, sıkıntılarını unutmuştum. Bu beni çok hoşnut etmişti. Ha? Bunu bir anı mı yoksa bu bir his mi? Artık o kararı siz verin ha. Oo, konnichiwa. Artık şu para, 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 para. Uf, hayatımda hep böyle şey yapıyorum ya. En çok parayı ne zaman görmüştüm? Büyük ihtimalle işten çıkarıldığım zaman tazminatımı aldığım o anda ama gene mutlu olamadım be ustam. Çünkü ekonomimiz batıyordu. Yani o aldığım paranın yani yüklü bir miktar da olsa beni memnun etmemişti. Çünkü yani bir ev, bir araba almak istesen yetmiyordu. Ve şu an zaten <laughs> hiçbir şey olarak sayılıyor. Ama o anı hiç unutmuyorum ya. Yani hayatımda ilk kez bankamatiğe gidip hesabıma baktığımda o yuh lan dedim. Ulan cidden öyle bir param olduğunu hissettiğimde çok garip hissetmiştim. Ama bu bir iki gün sürmüştü. Ya çünkü parayı yani hayatımda hiç böyle tabii ki yani hayatını idame ettirmek için paraya ihtiyacım var. Yani bu tartışmamıza bile gerek yok. Çünkü kapitalist bir sistemde yaşıyoruz lan. Köyde mi yaşıyorsun ha orospu? <laughs> O köyde de tabii ki artık yani göçün yani şehre göç olmasının en büyük nedenlerinden biri para. Çünkü artık köyde tarımdır, hayvancılıktır onların yani hiçbiri ya mesela küçükbaş eskiden gene yapılırdı bayağı fazla. Ama artık çok bir getirisi olmadığı için yani günü kurtarıyor gibi. O yüzden artık tercih edilmiyor. Herkes büyük baş yapacaksan büyük baş. Yani bir şeyler kazanmak istiyorsan. O da zor. Yani artık tarımın da hayvancılığın da yani büyük bir çoğunluğunu memleketimde yapılan en büyük eskiden öyle sanardım. Yani en çok yapılan meslek odur diye düşünüyordum. Meğersem artık o değil. <laughs> Artık ne dolandırıcı. Of ya of artık her şey ya ben bir şeyden de üzülüyorum ya. Hani böyle sevdiğin insanların artık Çevre cidden insan için çok değerli bir şey. Yani seni sen yapan, yani gençken seni cidden çevren etkiler. Ya bu ben çevremden dolayı yani hayatımda en çok memnun olduğum şey iyi arkadaşlıklar kurmam. Yani çevremin iyi olması. He, ne kadar iyi ya. Yani diğer kıyasladığım insanlara rağmen iyi. <laughs> Ben bazen arkadaşlarımla şeyi tartışıyorum. Sinan senin ya ya senin arkadaşın olmamız için ne yapma? Ben diyorum oğlum bir şey yapmanız gerekmiyor hani. Çünkü biraz eskiden çok üzmüştüm işte eski ofis arkadaşlarım hakkında masada şey demiştim. Ya abi biz ofis arkadaşıyız falan demiştim işte. Hani böyle gerçek arkadaşmışız gibi hissetmiyorum deyince üzülmüşlerdi. Ben bunu belki bir ara bir videoda gene anlatmışımdır. Sonra bundan biraz pişman oldum. Dedim ki ulan niye böyle bir şey dedim ki? Ama dışarıdan bakınca insanların arkadaşlık kavramı da çok enteresan geliyor. Yani arkadaş dediğin kişi senin kardeşin ya da ne bileyim ailende ya da sevdiğin başka birisi gibi olamaz mı? Yani çevreme bakıyorum hiç kimse öyle görmüyor. Yani bense insanların öyle görmesini istiyorum. Çünkü benim kavramım öyle arkadaşlar ha. Ya benim de tabii ki kırıklıklarım oldu. İşte 10 yıllık arkadaşım amma uğruna sattı. Sonra yıllar sonra ayrılınca da özelden dedik ya Sinancığım kusura bakma işte biz ayrıldık zaten falan filan tekrar görüşelim dedi. Ya bir siktiri çakman gerekiyor o zaman. Benim için arkadaşlık cidden çok önemli. Bunda animenin bayağı bir katkısı var. Yani ben One Piece, Naruto'ya ünlülerini söylüyorum. Aslında benim çok sevdiğim bayağı bir anime var. Wolf Rain vardı. İşte ondan sonra Berserk. Sonra FMA. Gene popülerleri söylüyorsun abi. <laughs> Ya aslında bilindikleri söylüyorum. Çünkü ilk başta ben izlerken onlarla başlamıştım. Aslında eskiden ilk başta Show TV'de Slam Dunk çıkıyordu. O beni bayağı hoşuma gidiyordu. Ondan sonra zaten Voltron, diğer Pokemon'lar, onları da katıyorum bu işin içine. Ama güzel günlerdi be ustam. Geçmiş ha. Ya arkadaşlık benim için önemli bir şey arkadaşlar. Yani ben birini gerçekten arkadaşım olarak bellersem onun için yani kolumu veririm. Ve bunu dediğim zaman insanlar bir siktir git Sinan bu kadar da yapılmaz falan diyor. Ben de diyorum ki asıl yani sizin yaptığınız şey, siz arkadaşlarınızı basamak olarak görüyorsanız işte o zaman ters düşüyoruz. Basamak olarak görüyorsan o zaman ben hepinizin üstüne basıp geçeyim ha. Aa, sürtükler ha. Hoşunuza gitmedi mi ha? Bunlar sürtükler. Ya biraz Devam mı et? Yok ya. Bir de free battle atayım ya. Bu arada Hero Academy'de en sevdiğim karakter Stein'dı diye hatırlıyorum.
対戦することができ るんだよね。
Çok güzel karakterdi ya. İnanılmaz iyiydi.
コントローラーが複数あれば キャラ クタ ーを決めるんだよね。
İkinci sezon ya da üçüncü sezondaydı onun arkı. Ya ben çok severim Stein'ı. Cidden tam yani kafa dengin bir süper kahraman. Ay süper kahraman değil ya, anti kahraman aslında. <laughs> Seviyorum be ustam. Seviyorum böyle deli karakterleri ha. Deli mi? Deli deli küpeli. Ben bir de şeyden, ben bu sıralar arkadaşlarımla pornografi üzerine bir iki tartışma konusu açmıştım. Yani ben pornografinin insan psikolojisini etkilediğini düşünüyorum. Yani kadınlarda bilmiyorum etkiliyor mu da erkeklerde etkilediğini düşünüyorum. Çünkü porno gibi algılayabiliyorlar. Ama arkadaşlarımın işte bir kesim evet haklısın dese de bir kesim hayır abi haksızsın diyor. Çünkü bu bana geçmişi hatırlatıyor ve o zor günler aklıma geliyor. <laughs> Eskiden internet olmadığı zamanlar insanların nasıl arşivler hazırladığını, hani telefonlarda işte ondan sonra resimler, Bulvar gazetesi vardı. Biz çocukken anlamıyorduk ama işte gidip alıp millete şaka yapıyorduk. İşte kapının önüne koyuyorduk bir dairenin ziline basıp kaçıyorduk. Çıkan kişi alıyor mu almıyor mu diye bakıyorduk, alıyordu. Böyle bir hizmetimiz de var. <laughs> Of ya. Oradaki işte arkadaşlarım oradaki cinsel hikayeleri okuyup gülüyorduk, eğleniyorduk. Ama zor dönemlerdi ya. Ben bazı askere giden amcamlarda falan böyle işte cüzdanlarında şey bulmuştum. Tomar tomar bikinili kadın fotoğrafı. Yani gazeteler o zamanlar en iyi arşivlerden. <laughs> Zor zamanlar ya. Pornografi. Tabii ki o zamanlarda böyle öyle bir sektör daha çok yaygın olmadığı için internetten dolayı şu anda internete baktığında bile Google sana şey diyor, yani internetin %70'i belki de %90'ı pornografi ve bu insanları ben kötü etkilediğini düşünüyorum psikolojik olarak. Ya dersin ki abi ben buna katılmıyorum. Ben de sana derim ki ulan senin cinsel hayatın hani düzenli bir seks hayatın var mı dediğinde de yok diyor geneli. Ve bir de biz Afrika'da nasıl açlık varsa burada da pornografi açlığı var ya aslında cinsellik erkek kesiminde. Çünkü burası Afrika. Aa, kokusunu alıyor. <laughs> Ya of, of. Ya bilmiyorum ya belki o ya onları da anlıyorum da şeye düşüyorum. En azından ben alt ya, cinsellik bende çok alt seviyede çünkü dertlerim o kadar fazla var ki yani ona ayıracak vaktim yok.
O yüzden de bundan memnunum be ustam. Memnunum ha. Memnunum. Pornografi benim için zihinsel işkence çektiren bir mecra oldu. Ben yıllar önce sadece erotik izlemeye başladım. Kaç yıl oldu hatırlamıyorum da. 7 ya da 8 sene olmuş olabilir. Çünkü iki et parçasının çarpışmasını izlemek yani nefret eder hale gelmiştim. Yani hiç duygu yok, bir şey yok. Sonra erotik video şeyini Sine 5'ten biliyorum. Çünkü eskiden o zamanlar kırmızı noktalı filmler çıkar ama Sine 5 kartın yoksa karıncaları izlerdim. Dedim ki ha böyle bir şey var, bundan keyif alabilir miyim? Evet, yani o en azından daha duygulu. Yani iki insanın, bireyin seviştiğini hissediyorsun ama diğer türlü iki tane öküz, <laughs> bir inekle bir öküzün boğuşması ha. Seni sağmak istiyorum. <laughs> Ya abi, inanılmaz bir mecra ya. Pornografi ya. Ben sonra bu kanaattayım. Halen öyleyim. Pornografi bir şeydir. Erkekleri daha doğrusu, kadınlar hakkında konuşamayacağım. Bilgim olmadığı için. Ama erkekler açısından bence sıkıntı yaratan bir şey cinsel algıda. Çünkü hayal ettiğin şeyleri öyle bulamadığında ne olacağını merak ediyorum ha. Merak ediyorum ha. Neyse bugünlük bu kadar olsun be ustam. Ha Stein Reis. Of be, bugün de konuşasım vardı. O yüzden hem oyun oynarken hem de sizle muhabbet etmek istedim. Umarım sizi sıkmamışımdır be ustama. Ha? Bir arkadaşım da dedi ki yani Sinan bence de hani oyun kanalısın gibi geliyordu ama sen dediğinde fark ettim dedi. Aslında podcast gibi ya. Sinan'ın deli <laughs> bir çocuğun günlüğünü okuyorsunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
俺に今できること。マッドガムが死んじまう。俺のせいで。もう二度と二度と後悔しねえ。割れたそばから固めてけ。耐えろ、守れ、信じろ。
無意味なことを。
無意味やないで、大きに。デッドライオットっちゅうヒーローのお高ぎよ。こっちの勝ちや。